Selamünaleyküm arkadaşlar. iPhone yedi e, Intel anakartımız ses entegresi değişimi yapılacak. Ses entegresinde e, risk olmadan bir yöntemle yapacağız biz bunu. Havya ile sökeceğiz. Size bunu göstereceğim. Bol flux'ın faydası var. Çabuk çözülmesini sağlıyor. Kalın uç kullanıyorum burada, balta ucu. Isıyı her yere eşit bir şekilde hızlıca yaysın diye. Ucunu lehim topu yapıyorum. İnce cımbızımla birlikte üzerinde gezdirip bir yandan da kaldıracağım. Şu an eriyor. İşte bu şekilde. Ne baseband kusturursunuz ne de cihazda titreşim hataları vesaire herhangi bir hata olmadan tertemiz çıkarabilirsiniz. Şimdi buna kronik yolları da yaptığımızda tertemiz bir şekilde olacak. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.